Merhabalar efendim. Vücudumda kaşıntılar oluyor. Hayır, ben doktora gitmiyorum. Tercih etmiyorum. Hacamat, sülük, kırık çıkık, bel fıtığı numarayı vereyim mi? Öyle yerlere gidiyorum. Eskiden genel eve giderdim. Şimdi malum gidemiyorum. Eskiden sıfır dokuz yüzlü numaraları arar kendimi tatmin ederdim. Şimdi o numaraları bulamıyorum. O yüzden ben de numaramı gizli hale getirip bir süre öncesine kadar kalamasyon numaralar arıyordum. Fakat son dönemde numarayı gizlemek de ortadan kalktı galiba, yapamıyorum. O yüzden tevkif edilirim korkusuyla kimseye bulaşmıyorum. Kimseye karışmıyorum. Bu yüzden çok mağdurum. Ben devletimden yardım istiyorum. Seksomanyaklar bir çözüm, bir yardımcı olunsun. Bu kişiler cinsel anlamda tatmin edilsin. Lut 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 lut. Arkadaşlar beni Lezzet Galaksisi kanalından takip ediyorsunuzdur. Şimdi yeni bir kanal açtık. Bu kanalda bu sefer ben yemek yapacağım. Dost ortamında böyle kendime özgü tekerleme gibi laflarım olacak. Ondan beni hatırlayacaksınız. Çok iyi oldu değil mi? Çok iyi diyeceğim her bölüm. Bu parmak hareketlerim olacak. Şöyle yapacağım ama size değil. Kesinlikle size. Kendime yaparım. Size yapmam. Yanlış anlaşılmaz. Seyirci benim için kutsal veli nimetimdir. Abone olmayı, yorum yapmayı, beğenileri laflamayı, ondan sonra para göndermeyi, buradan Patreon'dan sonra konteyner yardım olsun. İçinde giysi, cevherat. Tabii aslında en güzeli o olur. Böyle deniz aşırı ülkelerimizden bize yollanırsa, özellikle Afrika gibi insan da kabul ediyorum. Her şey benim için bir değer. Bunları ben kullanıyorum, değerlendiriyorum. Kendime göre. Ben hanımım yapıyorum, askerim yapıyorum, hizmetkar yapıyorum, çok şeysi vezir yapıyorum. Tabii, tabii, tabii yapıyorum. Hepsini yapıyorum. Tutup da bana kupa verdi. Bu da şarap çanağı yaptım ben. Şarap yapım kanalım var. Oraya da bekle. Bir kanal ol, bir kanal ol. Bir... Merhaba arkadaşlar. Ben Kurtlar Vadisi Erdal. Beni oradan buradan tanıyorsunuz. Eşinize falan musallat olduysam buradan tanımışsınızdır. Musallat olayım arkadaşım. Bunda da yapacak bir şeyin yok. Evet biliyorsunuz ben teşvik alıyorum. Son derece teşvik görüyorum. İtibar görüyorum. Bundan sonra işlerim kolayca hallediliyor. Oradan buradan maaş bağlamış bir insanım. Ve en büyük özel zevkim benim taciz. Yani şey yapmadan, göstermeden yapıyorum. Metrobüste çalışıyorum. Aksaray Alsancak hattında. İzmir İstanbul arası gidip geliyorum. Bundan sonra tramvayda eskiden olsa çalışmak isterdim. Yine troleybüste çalışmak isterdim. Ben cepçilikten bu alana kaydım. Tabii eskiden biz Fordçu derdik. Şimdi daha şey oldu yani bir basamak atladık. Tacizci. Kendi aramızda böyle demiyoruz. Kendi aramızda yine Ford. Ford Ford'tur arkadaş. Sonuçta olay oluşu itibariyle. Ben şöyle açıklayayım, bizim için yaş cinsiyet fark etmiyor. Sosyal statü fark etmiyor. Hatta insan hayvan da fark etmiyor ama kentin kurallarına uyum sağlıyoruz. Su köy yerine daha farklı davranıyoruz. Bu bilinen bir şey. Evet
Arkadaşlar, Andromeda Galaksisi Büyükşehir Belediye Başkanlığı seçimlerinde hem galaksinin bütün oylarını alarak sadece kainatın hakimiyeti tek sahibi Londor, Yüce Londor. Hem katkılarıyla, buyruğuyla diyelim hadi Londor. Ondan sonra ve Zeki abi feyziyle diyelim ona da. Belediye başkanınız olmuş bulunuyorum. Biliyorsunuz hem rekabet Samanyolu galaksisiyle. Orada bir güneş sistemi var, onu da biliyorsunuz. Burada da şerefsiz bir gezegen var. Ondan sonra bunun adı X kırk beş bin yedi yüz elli falan da bunlar kendine dünya diyor. Yavşak oğlu yavşaklar. Şimdi bu gezegende güzel su var. Anasını siktiler ama hala var tertemiz. Ondan sonra altın var, bakır var, uranyum var, uranyum var. Biz gideceğiz. Bunların erkekleri askerimiz yapacağız. Kadınları eşimiz yapacağız. Biz buranın hakimi olacağız. İliğini kemiğini sömürüp ondan sonra en son taşa çevirip gideceğiz.
Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Yıllarca size böyle seslendim. Şimdi ne ses kaldı, ne hal kaldı. Yardımlarınızı bekliyorum. Hastayım, yatıyorum. Yo vallahi hastayım diye kandırıp paraları alıp kaçacak değilim.
Allah sizi inandırsın. Çok değişik bilgiler sundum size. Bu şarkının da orijinali ne tadında videolarım oldu. Püf noktası. Acaba şu işe yarıyor mu? Yabancılara bazı Türkçe şarkıları ilk defa dinlettim. Oyun oynadım. OnlyFans'ta değişik videolarım oldu. Orada da takip ettiniz. Çok hayranlarım oldu. Allah razı olsun. Para kazandım. Sayenizde istediğim spor arabayı aldım. İstediğim ülkelerde, istediğim gayrimenkullerini aldım. İstediğim yerde vatandaşlık aldım. Her şeyi yaptık ama işte ömür dediğim bir yere kadar. Bir yerden sonra ne yaparsan yap. Ne kadar sallarsan salla. Dona düşer son damla. Kusura bakmayın. Kafa da gidiyor benim. Yardımlarınızı bekliyoruz şimdi. Videoyu beğenmeyi, yorumda bak.
Merhabalar. Sadık Sadakacı'yla Kibir ve Kabir programına hoş geldiniz. Merhabalar. Evladım boğuşuyorsunuz ama burada program yapılıyor. Lütfen. Boğuşuyorlar. Bu programda üç günlük dünyada canımızı nelere sıkmamamız gerektiği, bizden aşağıda olan insanlara nasıl aşağılık varlıklar olduklarını hissettirmenin ve belli etmenin yolları, sevmediğimiz insanları intihara sevk etme, rakiplerimize uzun vadede verebileceğimiz zararlar, akrabalarımızın mallarını nasıl üstümüze yapabiliriz ve bu dünyada kalıcı olmanın bütün sırları. Evet, bu programda ölümsüzlüğün kapısını sizlere ardına kadar açıyoruz. Köpeklere de aldanmayın. Saldırtmak için besliyorum onları.
Ödeden, e, Öde'den bize ulaşmışlar. Hocam kakamda kan gördüm. Heyecanlanmalı mıyım? Kesinlikle heyecanlanmalısınız. Ama çok heyecanlanmayın. Yani halk arasında basur, hemoroid dediğimiz bir oluşum var. Fistül. Böyle şeyler çok var çünkü. Çatlak matlak. Götünüze baktırın. Fakat halkımız utanıyor. Götünü açmayı diyorum. Git eczaneye böyle bir krem mrem versin bir şey ona bak. Geçmezse doktora git. Evet. Çankırı'dan Necla Hanım sormuş. Hocam demiş ben aradım aradım bulamadım. Acaba klitorissiz doğmuş olabilir miyim diye sormuş. Yani her şey olabilir hanımefendi. Fakat bu dediğiniz zor bir şey. Bana uğrayın siz. Ben size onun yerini göstereyim. Güzel bir iki de numara göstereyim size. Ondan sonra eşinizle birlikte. Eşiniz yoksa da benim gibi ben size yardımcı olacağım. Avustralya Canberra'dan ulaşmışlar. Hocam benim e, midemden yeşil bir jel çıkıyor demiş. Bu çok değerlidir. Hemen Hıfzı Sıhha'ya gidin. Burada beyefendiyi bulun. Hıfzı Sıhha Bey.
Hıfzı Sıhha, Hıfzı Sıhha.
Buna bunu söyleyin. Size hemen bir cumhuriyet altın verecektir. Ve akabinde de devam edecektir. Tebrikler. Kastamonu'dan Burcu Hanım bize ulaşmış. Hocam kafamda bombeli bir yapı vardı. Aynı anda gaz çıkardım ve hapşırdım. Bombe yok oldu. Acaba ben uğur vardı da onu yuttum mu? Şimdi Burcu Hanım öyle bombe, herhalde sivilce mivilce, masal masal bir yapı vardı ki statik. İstidatik değil. Allah korusun olmaz tabii. Bunu yutmuş olamazsınız da bir yere mi gitti? Ne oldu bile ben de bilemiyorum. Çok acayip bir durum. Ama öyle uğur yutması ben ilk defa duyuyorum sizden. Biz bize böyle bir şey anlatmadılar tıp fakültesinde. Ben sağlıkçıyım aslında, doktor değilim ama tıp fakültesinden de çok arkadaşlar var. Burada konuşuyoruz. Ee, neyse bundan da çok bahsetmiyorum. Çünkü onu yapacak ben de yaparım. Yani o kadar da şey yapmayın. İşte Allah'ın takdiri. Böyle düşünmemiz lazım sağlık konusunda. Evet. Adana'dan Fantom ulaşmış. Fantom lakabı herhalde. Hocam demiş bir bıçak darbesiyle karşındakinin canını almak için neresine isabet ettirmeliyim? Fantomcum tam şu ortaya kalbinin deliği deriz. Ya oradan ya gözünden ya da kulağından sokacaksın. Ama beni karıştırma. Canımsın. İstanbul'dan Kestaneci İzzettin sormuş. Hocam demiş ben iş icabı her gün köze maruz kalıyorum. Acaba surat kısmı yavaş yavaş pişiyor olabilir mi? Şimdi evet o mesafe önemli. Yani her gün böyle kalırsan şu mesafede onda yüzü pişer insan, Allah korusun vefat edersin. Bunu yazamazdım. Şimdi sen bir uzun gibi yani en kötü ihtimal ne o da olmaz da Alanya'ya falan gitmişsin gibi düşün. Onu da bilemedim. Sen zeytinyağı sür suratına. Zeytinyağı yoksa ayçiçek yağı sür. O da git pamuk yağı ucuzdur. Git ondan al ondan sür. Bir de onu götürür. Kusura bakmayın. Ha, tam konuyla alakalı bir mesaj. Bolu'dan Serbilay. Can benim içime yanlışlıkla bir cisim kaçtı. Uzaktan kumandanın dikine üstüne oturmuşum. Doktora da gitmeye utanıyorum. Ne yapabilirim? Şimdi doktor doktor birine gideceksin. Bir elle yoklama şeyiyle çıkartabiliyor muyuz ona bakılacak. O olmazsa da karnını yaracağız, içinden alacağız. Güzel kardeşim bir daha da böyle şeyler yapmayacağım.
Seyircilerimizden soru gelmiş. Hocam cürrük ne demektir? Şimdi cürrük, biz biraz yobazız. Yani çok değil de bir parça yobazız. Yobaz literatüründe cürrük, eriğin olmamış yavru meyvesi anlamındadır. Bir ikinci kullanımı da cennetten düşen nar tanesi, nur tanesi. Yok bunu ben uyduruyorum galiba, kusura bakmayın. Kusura bakmayın. Ben bir kaza geçirdim seksen dört yılında. Ondan beri böyle eşim dostum yadırgamıyor da yabancı insanlara biraz tuhaf geliyor olabilir. Arada uyduruyorum bir şeyler. Ama uydurduktan sonra da hemen fark ediyorum ve söylüyorum. Diyor ki ben bunu uyduruyorum. Zamanında ben bakanlık milletvekili falan da yaptığım için. Burada da uydurdum, kürsüden de uydurdum. Tak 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 böyle sıralara ellerini vurarak beni protesto ettiler. Ama ben bunu da devam ettim. Çünkü beynimde hasar var. Kalıcı. Bununla yaşıyorum. Yardımlarınızı bekliyorum. Pantheon, Nickelodeon. Memnun kalırız yani. Bir de benim küçüğüm var. Küçüğüm derken biz bunu selülozdan döktürttük. Selüloz muydu? Neyse plastikten döktürttük. Plastik. Hatta bazı bölgeleri slime gibi yaptırdık. Özellikle küçük çocukların çok hoşuna gidiyor. Zararlı. Ama çok da zararlı değil. Yani yirmi sene otuz sene sonra bazı şeyler görülebilir mi? Görülür. Ama ne görülmüyor? Zaten yirmi sene otuz sene sonrası garanti mi Allah aşkına o bebeğin? O yüzden verin, yesin, yutsun demiyorum ama dikkatli edin, gözünüzden kaçmasın. Ben mesela çocukken közle oynamayı çok severdim. Yanlış mı? Yanlış. Her tarafım yandı mı? Yandı. Ama ne oldu? Şimdi bir arkadaş ortamında mangal bir sohbetinde anlatacak bir anım oldu güzel. Ya yanık nedim derler bana. Evet sağ ol, sağ ol. Zor günleri yaşadım tabii. Şimdi çok iyi. Benim vücudun yüz dahil yüzde doksan yedisi kaplama. Yok bağış nakil falan değil. Aldım ben bunu. Evet kızıl derililik de var çünkü. Kafa derilerini yüzdürüverdim. Bundan bahsetmiyorum ama. Çok teşekkür ediyorum. Merhabalar. Ben atlı karıncacı Niyazi amcanız çocuklar. Sizleri görmeye geldim. Hep beraber oyunlar oynamaya ne dersiniz arkadaşlar? Evet, güzel bir hikaye anlatayım şimdi size. O gün Ali'nin annesiyle babasının bir işi varmış. Ali'nin teyzesi ona bakmaya gelmiş. Oyunlar oynamışlar, televizyon izlemişler. Teyzesi ona yemek yapmış, Ali karnını doyurup uyumuş. Sonra uyandığında annesi babası onun başucunda ağlamaklı hallerdeymiş. Anneciğim babacığım ne oldu demiş.
İzini kaybettik ya.
Deyince annesi
Ama olamaz öyle bir şey, kaybolamaz ki, nereye gitti, biz onunla oyunlar oynadık.
demiş. Ali bu olayın üstüne delirmiş.
Merhaba. Ben buraya geldiyse Atlı Karıncacı Niyazi isimli bir şahıs toplumu deliliğe sevk etmeye çalışıyor. Bu çok yanlış bir davranış. Çünkü hepimiz delirirsek aklı başında kim kalacak? O zaman olmaz yani, yanlış. Ee, anayasanın ilk dört maddesine dokunmayacağım. Geri kalan hepsini değiştireceğim diye arkadaş ayağa kalksın lütfen. Tamam. Çık dışarı. Evet. Onu dışarı çıktığına göre onun hakkında konuşabiliriz. Ne yapacağız arkadaşlar bunu? Ya vallahi bunun durumu çok iyi değil. Hayır bir şey değil. Yarın öbür gün hepimiz bu dünyadan göçüp gideceğiz. O zaman ne hesap vereceğiz? Onun kendisini düşünmesi lazım. O yüzden içeri girdikten sonra onu hep birlikte küsüyoruz. Tamam mı? Hı. Konuşunca da bakmıyoruz. Getirse yapıyoruz ona bakmadan. Zorlarsa bizi gaz çıkarıyoruz. İyice zorlarsa üstüne idrarımızı yapıyoruz. Daha da zorlarsa ne yapacağınızı çok iyi biliyorsunuz. Anlıyorsunuz, patlatıyorsunuz.
Bu biraz yanlış oldu ama patlatma. Suratına bok mu fırlatacağız?
Bok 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 bok.
Yani merhabalar. Öncelikle yorgun ve açım. Yani zaten hep yorgunum fakat gerçekten açım. Ve bir şişmanın açlığıyla karşılaşmak istemezsiniz. Öyle yoğun bir şeydir. Şişman olmak bir seçim midir? Bir tercih midir? Yoksa bir zorunluluk mu? Bu konuda bazı okumalar önerebilirim. Aa, benim bir atölye çalışmam var. Onun video kayıtlarını isteyene verebilirim. İsteyenin evine uygun bir saatte demoya gelebilirim. Ben ürün de satıyorum. Süpürge. Kayson marka süpürge satıyorum.
Man adası malı. Çok olay oldu bir ara, sonra geçti. Bu İngiltere'nin altında mı desem bir ada efendim. Bir bokta olmayan bir ada, öyle sikikli bir yer yani. Para para falan aklanıyor diyebiliyorum. Ben süpürge işindeyim. Geri kalanı bilmem abi. Bana ne abi, el alemin parasından ya. Kusura bakmayın, böyle parayı duyunca biraz da değişiyorum. Elimde değil.
Merhabalar, ben Garabettin Gargandizoğlu. Kusura bakmayın, gözünüzün içine bakamıyorum. Çünkü şu anda çok içsel sorunlarım var. Bahsetmek istemiyorum ama kendimi alıkoymakta da zorlanıyorum. Kusura bakmayın. Demincek bir goblin yaratıkıyla burun buruna geldim. Kendisine bu dünyada böyle şeylerin gerçek olmadığını, bir hayal ürünü olabileceğini özenli seçilmiş kelimelerle anlatmaya çalıştım. Fakat kendisi bana homurtulu bir ifadeyle ve pembe bir salyayla üzerime onu akıtmak suretiyle bir korku saldı ve ben ardından alttan üstten çıkartmak suretiyle koşturmaya ve yardım istemeye ilerledim. Sonradan Bakkal Mehmet Efendi olduğunu öğrendiğim bir şahıs benim bu durumumdan yararlanıp beni kendisinin deposuna gitleyip bir bakır hayvanı gibi on beş gün boyunca bana muamele etti. Kendisinin kölesi olmam konusunda, kölesi olmam, kölesi olmam, kölesi, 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 kölesi.
Ben Yiğit Armağan Kütahyalıoğlu, yatırım mühendisiyim. Gelecek görü uzmanıyım. Bebek isim uzmanı, kara kılçık bakliyat gurmeci, çok affedersiniz gurmesi, Karadut, şifalı dut, Karadut markasının da yaratıcısıyım. Bugün size vergi nasıl kaçırılır ondan bahsedeceğim diyecektim. Şaka. Vergiden dönenin kaşığı kırılsın. Bunu hepimiz biliyoruz. Zaten kırarlar efendim. O kaşık kırılır, yanak da kırılır. Hele bakın içeride neler oluyor. Kardeş diye böyle şişi sokuverirler bizim elemanlar, çocuklar. Hırsızlıktan başlatıyoruz. Ondan sonra bir iki eline silah veriyoruz. Atacak mısın, vuracak mısın? Şunu git takım elbise. Hop hop hop. Öyle adamlarımız var. Kusura bakmayacaksın. Efendim suç ve suçluyu övmek değil. Bunlar hayatın gerçekleri abi. Ben yapmıyorum. Olanı anlatıyorum. Ya sen böyle bir teatral bir şeyi nasıl bir kanunla böyle bir şey yaparsın yahu? Efendim Zulkarneyn, yatırım mühendisiyim. Yatırım varisiyim. Dededen kabuklu, anne tarafından pişekarım. Üvey aile tarafından padişah, öteki üvey aile tarafından Roma İmparatorluğu'yla kutsanmış durumdayım. Ayrıca uzaktan papalığında akrabasıyım. Ve İbrahim soyundan, Oğuz'un da boyundanım. Birazcık da hastayım. Akli olarak hastayım, fikri olarak hastayım. Çünkü kaybım var, yastayım. Kafiyeleri göründüğü üzere çok seviyorum. Ben buradan çıkmak istiyorum. Lütfen beni dışarı çıkartır mısınız artık? Lütfen. Bakın bir insan böyle tek başına kaldı mı? Gelmiş biri yazmış. İşte yalnızlığın insana etkileri. Ya, ya. Hayır efendim. Yalnızlık içimizde. Yalnızlık uykumuzda. Yalnızlık çocukluğumuzda. Bir bak merhaba efendim, bitiniz mi var? Bir bak karnınız mı aç? Canınız yemek mi istiyor? Mama mı yiyeceksiniz? Amanın. Acıkmış efendim bunlar. Acıkmış bu çocuklar. Aç bu çocuklar. Cafer Kandıralı'yla O Lala Mastika programına hoş geldiniz. Ben Selami Tırnakçı. Bu programda Cafer abiyi yad edeceğiz. Onun ruhuna nispet yapacağız. Yok, ölmedi Cafer Bey. Biz gönderme yapıyoruz efendim. Evet. Kendisiyle küsüştük biz ekip olarak. O yollarımızı ayırdık. Başka bir radyoya mı gitti artık, kanala mı gitti bilmiyoruz. Fakat biz burada aynı şekilde devam ediyoruz. Dolayısıyla bizim bütün bundan sonraki amacımız kendisiyle rekabet. Bizi kamçılayan bu. Birbirimizle kamçılıyoruz. Biraz böyle bir bağımız da var. Bahri Deniz Sadri Madri. Onu karıştırmayalım nasıl bir bağımız olduğunu. Ve ben programın derebeyiyim. Orta çağ bitti diyenler yanılmasın. İnsanlık aynı sorunlarıyla tam gaz devam ediyor. Birazcık makyajı değişik sadece. Kusura bakmayın. Arada böyle histerik ataklar geçiriyorum. Tak tak diye de bağırsam korkmayın. Bu da bir atak. Tak tak Esselamun aleyküm ve rahmetullah ve berekatühü. Namık amcanız bu sefer de size Sera'dan seslenecek. Çocukların Namık amcası, büyüklerin Namık abisi, genç ve güzel kadınların da Namık Dipçikoğlu'suyum. Bunu herkes bilir. seksen dört yaşındayım. seksen beşe girmeme çok az kaldı. Herkes diyor ki hocam böyle yaşlar yavaş yavaş hareket eder. Ondan sonra öksürür, aksırır, tıksırır. Evet, gerçi ben de biraz öksürür. <laughs> Ama çok sağlıklıyım. Sağlığımı neye borçluyum? Kimseye de borçlu değilim açıkçası. Kendimden başka. Bakıyorum kendime. Sabah iki parmak sirke. Üstte zeytinyağı. Kendi zeytinlerimden. Şam'da çiftliğim var benim. Şam babası lakabı da benden gelir. Ha, Şam Bali'de severim. Konumuz o değil. Bali'de yerim var, Mali'de tarlam var. Onların hepsini anlattım ben. Bak, şeffaf bir kişiyim ben. Başkaları gibi değil. Ben bir züccaciyeyle çıktım bu yola. Ha, bunu da saklamadım. Ölümden kaçmak, sonumuz uçmak olsun. Merhaba gençler. Ne böyle genç kalanlar mı ne diyorlardı ona ben gıcık olurdum. Neyse. Bu programda e, sevdiğim türkülerden e, bahsedeyim dedim. Mecnun'um Leyla'mı gördüm. Şimdi burada öyle bir Kerem ile Aslı, Ferhat ile Şirin, Laurel Hardy o değil de böyle bir şeyden bahsedilmiyor. Aslında kadın ve erkekten yola çıkılıp evrenle varlık arasındaki ilişkiye gidebiliriz buradan. Gidebiliriz değil, gidiyoruz. Ve insan bedenimizi koruyarak, hatta bir kişi olarak bunu başarıyoruz. Aynı zamanda uzayda geziyoruz. Şavkı beni yaktı geçti diyor. Andım ki seher yıldızı diyor. Yeli mi diyor? Ok yıldızı diyor. Zühre diyor ya, Zühre. Şimdi kafa gidiyor, kusura bakmayın. En sonunda da kendine dönüyor. İzzeti der ne hikmet iş. Diyor ki bütün bunlar bir rüya mıymış? Uyurken gördüm bir düş. Sonra konuya geri dönüyor. Zülüflerin kement etmiş. Kement de diyor boynuna. Yar boynuma sardı geçti diyor. Hani sürekli bir o yüce duruma ulaşır gibi olup onu elinden kaçırma. Tıpkı bizim bu dünyada Tanrı'ya ulaşmamızın, ona dokunmamızın mümkün olmadığı gibi. Öyle değil mi? Ancak bilinmez bir gemiye binince o da kim bilir. Aşık Ali İzzet Özkan. Şimdi bir de başka bir mevzu var. Aşık Ali İzzet, Ali İzzet mi? Neşet diyor, al bu türküyü sen oku. Veriyor. Bundan sonra, bundan sonra bu senin diyor. Fakat sonra mirasçılar çıkıyor. Efendim o bizim, ondan biraz paramızı verirsen gibi şeyler de oluyor. Burada işin biraz dedikodu kısmı. Magazinel. Ben normalde sevmem ama konu böyle olunca aşığın aşığa copyright olur mu bilemedim. <laughs>
Merhabalar, ben Sarılay Bıcır. Devlet Tiyatrosu'nda yönetmenim. Aa, dans eğitmeniyim. Aa, yazarım. Ee, üniversitede okutmanlık yapıyorum. Aa, bir dizide oynuyorum. Günlük bir dizide. Önemli bir rolde, gayet önemli bir rolde. Aa, başrol diyebileceğimiz bir rolün tam altında gibi, yanında hatta. Karşı karşıya diyelim biz ona. Aa, seslendirme. Aa, e, Bugs Bunny'nin yavrusunun sesiyim. Aa, stuntman, dublör. Aerobik bilgim olduğu için öncelikle beni tercih ediyorlar. Ben de deneyim olsun diye, yoksa <laughs> ben birazcık onun için overrated. E, pardon, şey oluyor, yüksek. Ben okyanuslar gibi, seller gibi biraz fazla kaçıyorum. Sarılay, Dereloy Horalay'la bir alakam yok, hayır.
Oy Kızılay Kızılay, ince suyun sızılay, Hitit güneşin nerede, Daloka içim sızılay.
Şu aşamada önü alınmayacak gibi görünüyor.